Merhaba arkadaşlar, ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde görev yapıyorum. Bu dersimizde arkadaşlar kaydırma konusundaki ilk uygulamamızın gerçek zamanlı ee, olarak e, görmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü daha önceki derslerimizde programlarımızı benzetimsel olarak çalıştırmıştık. Şimdi gerçek zamanlı yani real time e, çalıştırmayı iyi göreceğiz arkadaşlar. Tekrar bir hatırlayalım komutumuzu. Ee, önemli olan şurasıydı, hatırlayın. Şu kaydır bölümü. Burada ne yapmıştık arkadaşlar? Port B'nin arkadaşlar bitlerini R L F komutumuzla ne yapıyorduk? Sola doğru rotate left file dediğimiz komutta sola doğru kaydırıyoruz ve sonucu her zaman arkadaşlar port B'nin kendisine yazıyorduk. Çünkü destination yani hedefimiz neydi? F'ydi. Yani file, port B. Daha sonra ne yaptık? Küçük bir benze bekleme yapmıştık arkadaşlar. Yani ledler arası geçişi fark edebilmemiz için gözümüzle. Daha sonra bu işlemi sürekli bir döngü içerisine soktuğumuz için go to kaydır etiketine tekrar kaydı dallanıyoruz ve bu işlem devamlı mikro denetleyicinin elektriği kesilene kadar devam ediyordu. Tekrar benzetimimizi bir hatırlayalım. Bunu tekrar bir yükleyelim arkadaşlar. Tekrar çalıştırıyorum. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyor? Benim L E D'im sola doğru kayıyor bir bit olarak. Hatırlayın arkadaşlar, kaydırma işlemini sürekli yaptığımız zaman carry dediğimiz status yazmacının C biti vardı. Orada ne yapıyorduk? Oraya da kaydırma işlemi gerçekleştirdiği için sanki bir anlık bir gecikme oluyor. Sanki bir L E D var gibiymiş gibi daha düşünüyorum. Şimdi gelin bunu gerçek zamanlayıcıda görelim arkadaşlar. E, yaptığımız iş arkadaşlar, ben gerçek e, mikro denetleyicime yükleme yapmak istiyorsam öyleyse kullandığım program arayüzü MikroPro'ydu arkadaşlar. Ne yapıyorum? Dosyamı seçiyorum tekrar. Kullandığım e, hex kodu buydu. Yükledim. E, yüklerken e, şu an programlıyorum. Hangi osilatörü kullanmak istiyorsun? Şu an ayarını yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ben kristal bir osilatör kullandığım için kristal osilatörü seçiyorum ve programlıyorum arkadaşlar. Şu an programlamam bitti. Kameramı açıp bakmak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar L E D'imiz sola doğru kaydır, kayıyor arkadaşlar. Yani bu işlem elektrik kesintisi olana kadar ya da siz programı durdurana kadar. Mesela ben şu an programı durduruyorum.
Programı durdurdum. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi benim e, mikro denetleyicimde yüklü olan program çalışmaya devam ediyor. Yani elektrik kesintisi olduğu zaman durur. Siz tekrar çağırdığınız zaman program siliniyor gördüğünüz gibi. Tekrar çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. E, bunu ne yapabilirsiniz? Siz belirli bir aralığa sıralayabilirsiniz. Geri çağırabilirsiniz. Yani şu an ben sola doğru kaydırıyorum. Gelin bunu sağa doğru kaydıralım. Yapmam gereken nedir? R R F'dir. Başka yapmam gereken herhangi bir şey yok. Tekrar derliyorum. Derleme işlemi yaptım. Bunu bir Proteus'te tekrar görelim isterseniz. Az önce sola kaydırdığım bitlerimi şu an dikkat edin. Artık sağa doğru kaydırıyorum. Bu programı da tekrar gerçek zamanlı olarak e, çalıştıralım. Programımı tekrar seçiyorum. Çünkü derlediğim değişti. Tekrar programlıyorum. Yapılandırma ayarlarından ben osilatörünü, e, kristal osilatörü seçiyorum. Diğerlerine dokunmuyorum. Bu yapılandırma ayarları daha sonra biz arayüzden seçmeyeceğiz. Direkt programımızda da kendi assembly kodumuz içerisine yazacağız. Ve tekrar bakıyorum. Artık dikkat edin, artık ne yapıyor? Sola doğru değil, sağa doğru kayıyorum. Yani siz kamerada belki ters görebilirsiniz. Önemli olan bitlerin sağa ve sola doğru kaydırılması arkadaşlar. Yani siz e, benzetimsel veya gerçek zamanlı çalıştırmada komutlarınız arasında hiçbir fark yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neredeyse artık günümüz teknolojisinde benzetimsel ve gerçek zamanlı çalışma e, kuralları neredeyse tamamıyla aynı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar diğer e, uygulamamızın gerçek zamanlı göreceğiz arkadaşlar. Yani ne yapacağız? Hem sola hem sağa bir kara şimşek uygulaması yapmaya çalışacağız.